Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yeniliklerle karşınızdayım. Bu defa da Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin en güzel fotoğraflarını sizler için video halinde topladık. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videonun altına yorum bırakırsanız bizleri çok sevindirirsiniz. Bizler de sizin için çalışıyoruz. Sizin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Şimdilik benden bu kadar. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.